Günümüz sınıfında öğrenci cihazlarından yararlanmak, aktif ve işbirlikçi öğrenme deneyimleri sunar. Lumio ile öğrencileri eş zamanlı veya eş zamansız öğrenme deneyimlerine dahil edebilirsiniz. İlk olarak canlı, eş zamanlı derse bağlanma yollarına bakalım. Lumio kütüphanemde sınıf kimliğinizin yanındaki bağlantı simgesine tıklayın. Bu, öğrencilerin canlı derslerinize bağlanması için iki yol sağlar. Yer işareti eklenebilir bağlantı veya sınıfınızda kolay erişim için yazdırılıp asılabilen bir Q R kodu. Bağlantınız ve Q R kodunuz yalnızca sınıf kimliğinizi sıfırlarsanız değişir. Misafir erişimi panelinizde öğrencilerin sınıfınıza misafir olarak katılmalarını mı yoksa okullarıyla oturum açmalarını mı isteyeceğinizi seçin. E-posta. Bu seçenekler aynı zamanda sınıfı düzenle ve sınıf erişimini yönete gidilerek de bulunabilir. Teslim modundayken öğrenci cihazlarını bağlamak için soldaki kişi simgesine tıklayın ve öğrencilerin nasıl bağlanacağını göstermek için oku seçin. Öğrenciler ayrıca lumio class nokta com'a gidip sınıf kimliğinizi girebilir. Kaç öğrencinin bağlandığına dair gerçek zamanlı güncellemeleri fark edin. Eğer öğrencilerin Lumio dersinize dersin ortasında katılması gerekiyorsa, kişi simgesini seçin ve sınıf kimliğini göster seçeneğini açın. Bu seçenek, dersiniz boyunca Lumio ekranınızın alt kısmında sınıf kimliğinizi gösterir. Böylece öğrenciler dersinizi kesmeden istedikleri zaman katılabilirler. Akış. Tüm bağlantı seçeneklerini yeniden görüntülemek için sınıf kimliği üzerindeki oku seçin. Bu seçeneği etkinleştirdikten sonra gelecekteki Lumio dersleri için açık kalacaktır. Gerekirse kapatmak için sınıf kimliği üzerindeki X'i seçin. Öğrencilerin canlı dersinize bağlanmasının bir faydası, öğretmen liderliğinden öğrenciye kolayca geçiş yapabilme gücüdür. Tempo. Bu, öğrenciler tarafından yönlendirilen öğrenmeye ihtiyacınız olan anda izin verir. Öğretmen temposu, tüm cihazları aynı sayfada tutarak öğrenci dikkatini toplar. Öğrenci temposundayken öğrenciler öğrenimlerini sahiplenebilir ve dersi kendi başlarına gezebilirler. Ders boyunca esnek öğrenme için öğretmen ve öğrenci temposu arasında geçiş yapın. Canlı dersinize bağlanmanın yanı sıra öğrenciler diledikleri zaman öğrenci odaklı öğrenim deneyimleri için bireysel eşzamansız derslere de bağlanabilirler. Her yerde. Kütüphanemde atama butonunu seçin ve bağlantıyı kopyalayın veya teslimat modundan paylaş butonunu seçin. Bağlantı, öğrencilerin oturum açmasını ve dersi kendi başlarına tamamlamasını sağlar. Lumio ile öğrenci cihazlarını günlük derslerde kullanmak, katılımı, öğrenci tercihlerini ve kişiselleştirilmiş öğrenmeyi teşvik eder.